Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere arkadaşlar Outlast oynuyoruz. Evet, ben şimdiden korkmaya başladım da bir dakika. Şimdi şu kısımda sesi biraz kıssam. Heh, dur. Şöyle yapalım, geri açacağım. Arkadaşlar Outlast oynuyoruz. Çok güzel bir oyun diye biliyorum. Bugüne kadar ne izledim ne başka bir şey yaptım. Harbiden hiç izlemedim. Oyuna girdim, baktım bir kere. Nereye geldiğimde size söylerim arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilemiyorum çünkü niye ben de bilmiyorum böyle olduğunu. Hemen hızlıca bir oyuna geçelim. Oyuna bir kere başladım dediğim üzere. Şöyle ortayı ya, tamam. New game diyoruz. Normal diyoruz ve başlıyor. Hide or die my diyor. Bize bir şey anlamadım. Evde de tekim. Yemin ediyorum altıma sıçarım ha bak. Aç kapıyı. Lan senin ben beynini sikim adam. Dur oyunun bir sesini biraz daha kısayım. Gidiyoruz. Ben bu adamın beynini sikim arkadaşlar. Tamam işim bu, gazetecisi falan da. Buraya tek başına gelir mi? Bu oraya giderken siz de bir like'ınızı atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Polene alerjim var. Gözümle uğraşıyorum arada, onun için susabiliyorum. Kusuruma bakmayın. Üf. İnelim. Biz mi iniyoruz? Ha, oynuyormuş. Hiç okumuyorum. Sesi duydunuz mu? Oo, kral ikisini de şey yaptı etrafta. Şu an ismimizi çekiyoruz kaybolursak falan diye. Hı. Oyun artık bana sal kendini. Ben oynamak istiyorum. Aha. Investing Mode Asylum. Şuradan girdiğimizi biliyorum ama ben şuralara bir bakacağım ya. Amına koyarım ha. Amına koyarım hiç. Vallahi bak. İbnenin çocukları.
Şuradan bir şey çıkıyordu. Oo kral, kapıyı aç kapıyı. Press ne? Left shift'le koş, onu biliyorum. Oy. Kapımız da kilitli. Şimdi nereden gir? Alo, açsanıza lan kapıyı. Sadece TikTok'ta mıydı neydi bir şey gördüm. Şuradan şöyle zıplıyor. Adam oyunu öyle bitiriyor. Ben yapabilir miyim? Doğru açıyı bulmamız lazım ama hiç gerek yok. Biz şuradan gidelim. Yoruldu. Bu da kilitli. E biz nereden gideceğiz ama? Nereden gideceğiz? Öbür tarafa da bir bakalım. Tüm kapılar kilitliydi. Nereye gideceğimi bilmiyordum. Bu boktan yere nasıl girecektim? Tamam. Aç kapıyı gardiya. Ananı sikeyim ha. Left CTRL. Sevdiklerim yok burada. Şuradan gireceğiz. Bu kapı açılmayacak bence. Aç kapıyı. Aa, böyle tutunabiliyoruz. Tamam. Beğenirseniz arkadaşlar Outlast'ın bildiğimiz üzere ikisi falan da var. Onları da alırım. Onların da videosunu çekeriz. Tamam. Evet. Heh. Oğlum böyle de bok gibi gözüküyormuş la. Şimdi şuraya gideceğiz.
Ananı sikerim senin. Tövbe estağfurullah. Kapa lan şunu. Oğlum korkutucu ha. Ben gerildim kasten. Tamam. Bu odaya girme diyor. Ama biz eşeğiz. Biz niye girmeyelim ki? Biz malız. Bak hemen okuyorum. Evet, profesyonel İngilizcemle kesinlikle Google çeviriden bakmayacağım. Bak şimdi. Ne diyormuş? Terapi durumu. Hasta kendi kendine yönlendirilen bilinçli rüya durumlarına ilerlediğimizi iddia ediyor. Morfojenik motor aktivitesi benzeri görülmemiş bir ölçekte gözlemlendi. Dördüncü aşama hormon programına devam ediliyor. Spirometride bronşiyal birikim görülmedi. Ananınki dur. Hematokrit santrifüjü yine ananınki bu ne amına koyayım? Ayırmada başarısız oldu. Son derece endişe verici. MR'da aritmik REM döngüsü görüldü. Tamam. Aha bak burası kesin önemli. Kesin önemli burası. Ne diyormuş? Çevir. Billy annesinin Munkofe Akıl Hastanesi'nin açtığı davanın durumunu sordu. Bu Billy'nin gerçeği Doktor Trager'in kanlı rüyalarını keşfettiğini iddia etmesine rağmen güvenlik açısından feci bir ihlal temsil ediyor. Not: şirket kayıtlarındaki tek Trager olan Richard Trager MR'den bir yönelticidir. Tüm görevliler ve güvenlik personeli sorgulanmalı ve videoda güvenliği analitik biyometriyi içererek şekilde geliştirilmelidir. Ha. Yarrak yarrak konuşuyor.
Aç şuradan bir Fortnite. Bak. Kafayı biraz daha F O R T M I nerede? I en sağda. I T E Enter. Hapşuracağım. Bu hapşurma olayını da hiç sevmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Of. Canım karım ya. Neyse. Ben yine hapşuracağım. Abi geliyor. Ya ananı sikerim, kapan kapan. Kapandı lan. Ay bu ne oğlum? Aç ki ananı sikeyim, aç aç aç. Buraya çıkacağımızı söylüyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim. İbnenin oğlu. Dur ben şu görevlere de bir tur bakayım ya. Tamam bunu okuduk. Aaaa! Aaaa! Ah. Oo. Ananı Oğlum. Ha, vereyik güzel, iyi vereyik de. Bir dakika ya. Şu kamerayı en sona çek abi ya. Altıma sıçarım arkadaşlar. Yemin ederim burada kalpten giderim. Ne oldu bile diyemem. Ya sike sike oraya gideceğim de. Orospunun çocuğu. Adamın kafasını kesmişler. Ha burada bir tane daha var. Bunun da kafasını kesmişler. Ben böyle gidiyorum ama. Ananı sikeyim. He. Abi sen ne bak boş konuştun ya. Gördünüz mü onu? Onu tek ben görmüş olamam. Ananı sikim ya, yapma ya abi. Abi valla. Orospu çocuğu. O ne? E, sikecekler ki bizi. Ha bunlar bize tecavüz eder şimdi amına koyayım. Bu orospu çocuğu ne diyor? Kameramı aldı değil mi o puşt? Evet burada birine daha tecavüz etmiş. Adamın bağırsakları çıkmış. Pi. Nasılsın kral? İyi gibisin ya. Fitsin fit.
Tam burası açılmıyor. Aşağı mı ineceğiz, ne yapacağız? Siksen gitmem oraya. Ya amına koyayım, sike sike ben oraya yolluyor ya. Bu ne amına koyayım? Bunlar çok fit duruyor ya. Hepsinin bir bağırsağı çıkmış ama. Witness. Dur yazayım ne demekmiş. Witness. Tanık. İçine al şunu. Oh. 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 Kökledi kökledi. Kökledi amına koydu. Oh, tamam. Hasretim ben sana deli gibi hasretim. Ne diyor? Key card. El ele kol kola deli gibi hasretim. Ne yapmış ki buna? Anasını sikmiş. Tamam. Lan.
Aha pil. Pil iyidir. Böyle yerlere saklanabiliyorum galiba. Evet. Proclaim the gospel mı? Proch. Dur bakalım. Proclaim the gospel. Aynen de bu. Müjdeyi duyurmakmış. Oğlum ne duyuracaksınız bana? Gelin duyurun amına koyayım. Biz her zaman neredeyiz? Her yerdeyiz kardeş. Kim kimden yemez onun amına koyayım. Adam öldü mü canım? Ama açılmıyor amına koyayım. Ya biz ne yarrak yiyeceğiz? Bak biri buradan sekmiş. Bu içeri girmiş. Şurayı denedim mi? Evet denedim. Gözden kaçırdığım bir şey var ama ne? Aa pil. Pili gözden kaçırmışım kesin. Pilin şarjı çok yokmuş. Tamam fullledik. Hasretim ben sana deli gibi. Abi bir bok çıkmadı karşıma. Ananı sikeyim ha.
Vaka vaka samina mina hakkıyna. Yok. Bizi izliyorlar. Ben de sizi çekerim lan. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum kafam atıyor ya. Ananı sik. Belki bir şey buluruz. Kesin X kromozomunu Y kromozomunu ile eşleştiriyor. Sonra ortaya lacivert kromozom çıkıyor. Hı. Üstüme atlama lan. Hiç ya valla. Bu ülkenin durumu ne olacak abi? Anasını sikmişler bunlar. Vallahi haklısınız ya. Hele şu programa bir bak. Bu ne? Enflasyon tavan ya. Katılıyorum size, katılıyorum. Orospu çocukları. Bu ne la? Aha kart.
Giderken üstüme bir şey atacak. I am inside. Dur. Oyunlarda bak artık bunlara önem göstereceğim. Çünkü harbiden önem göstermezsek olmaz. Hı. Yaklaştır. İçerideyim. Her yerde cesetler, kan yanık izleri, kafalar bir barın arkasında şişeler gibi sıralanmıştı. Ölü Murkoff bilim adamları tavanda sarkıyordu. Rozetlerde Murkoff gelişmiş araştırma sistemleri yazıyor. Murkoff'un üzerinde MÖ sözde hayır kurumunun sömürülmesinden kar elde etmekte. Üçüncü dünyanın canı cehenneme ve 1 milyar daha yatırın. Murkoff çılgın insanlarla dolu bir binadan para kazanacaklarını nasıl düşündü? Harbiden amına koyayım. Eşek oğlu eşek. Vallahi abi ya, bu ne ya? Ben de katılıyorum zaten size. Siz böyle boş boş ekrana bakıp hayatta bir sikim başaramayan ekiptensiniz biliyorum. İyi yapın abi. Bu üstümüze atlayacakmış gibi hissediyorum. Orospunun çıkardı. <sighs> Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Az önce harbiden kalpten gidiyordum. Ben kalbimin durduğunu hissettim. <sighs> Nefes alamıyorum. Neyse tamam işte arkadaşlar, sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız Outlast'ın ikinci bölümünün geleceğini unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.